Ee, bin dokuz yüz doksan bir Hayrabolu doğumluyum.
Hı hı.
Ee, Tekirdağlıyım yani. Babam Hayrabolu'lu, annem Malkaralı.
Hı hı.
Bu iş aslında bize nasıl, herkes genelde şunu soruyor. Yani bu işe nereden başladı, birden mi oldu?
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu iş bizim baba mesleği.
Hı hı.
Ee, babadan kalma bir iş. Ee, babam da ben dünyada yokken bakkalcıymış.
Hı hı.
Ben doksan bir doğumluyum demiştim.
Nerede e, yapmış ilk olarak?
İlk olarak babam, e, bu işi askerde kantinciymiş.
Hı hı.
Oradan bir, e, şey yakalıyor.
Hı hı. Hoşuna da gidiyor belli ki.
E, aynen öyle bir, e, işte kantinden marketçilik, bakkalcılık, e, o tarz bir izlenim yakalıyor kendinde ve köyde bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ilk bakkalını açıyor köye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Burada ilçede mi?
Evet, Hayrabolu'nun Yörgüç köyünde.
Hı hı.
Zaten bizim de normal yerimiz, e, ailemin çıkış noktası orası.
Hı hı.
Orada, e, bakkalını açıyor. E, biz de ondan sonra seksen dokuz doksan bir derken ben dünyaya geliyorum.
Hı hı.
E, ben bakkalın içinde doğdum yani.
Hı hı. Mutlaka.
Köyde ufak fotoğraflarım var. Sizinle paylaşırım fotoğrafları da videoda, e, eklersiniz.
Hı hı. Çok seviniriz.
E, köyde bakkalın içinde doğdum ben. Öyle anlatayım size. Sonra okul çağına gelince beş altı yaşlarında, e, Tekirdağ'a taşındık. E, işte eğitim, okul daha iyi olması için babam böyle iyi görmüş.
Hı hı. Hı hı.
Böyle iyi olacağını düşünmüş diyelim daha doğrusu. bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yıllarında Tekirdağ'a taşındık.
Hı hı.
E, Tekirdağ'da Çiftlikönü Mahallesi'ni biliyorsunuz.
Hı hı.
İsmail Yazıcı Caddesi'nde.
Hı hı.
E, çok küçük elli metrekarelik bir bakkal satın alıyor babam. Devir alıyor.
Hı hı.
Kiralık bir işletmeciden. Tekirdağ'daki ilk bakkallık maceramız orada başlıyor babamın.
Ç.
Köydeki bakkalını başka birine devredip te-, aynen Tekirdağ'a yerleşip burada, e, elli metrekarelik bir bakkal kiralıyor ve Gökhan Gıda aslında orada başlıyor.
Buradan.
bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yılında ilk geldiğimizde tabelanın ismi aynen.
Ha, sizin de isminizi mi veriyor orada?
Ben de o zamanlarda beş altı yaşındayım.
Hı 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 hı.
Yine tabii ben de hep sürecin içerisindeyim yani bakkalın içindeyim. Sonra aslında, e, o zamandan bu zamana sürekli yani doğru ivme ile ilerleyen bir büyüyüş vardı. İşte elli metreydi. elli metrenin o yetmedi orası.
Hı hı.
Hemen yan tarafta daireden bozma bir dükkan vardı yüz metre gibi.
Hı hı.
Sonra oradan oraya geçtik.
Hı hı.
E, orası da yetmedi. Aynı cadde üzerinde bu bahsettiğim yerde bu İsmail Yazıcı Caddesi'ndeki şu an köşede, e, şok market olan yer.
Hı, evet.
E, o şok marketin olduğu yerde eskilik binalar vardı. İlk bahsettiğim yerler burası. Sonra orası da yetmedi.
Hı hı.
E, aynı caddenin üzerinde bir yüz elli metre ileride bir yüz elli metrekare bir yere geçmeye başladık. Aslında hep iş ilerlemeye başlamıştı.
Tabii o zamanlarda da market kıymetli bir şey olsa gerek değil mi yani?
Tabii o zamanlarda, e, şu andaki gibi değildi. Yani, e, alışveriş daha farklıydı.
Hı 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 hı.
İşte samimiyet farklıydı.
Hı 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 hı.
Müşteri portföyü bambaşkaydı. Her şey, e, aslında daha samimiydi ama
Evet ama bir de çeşit de azdı bence belki marketçilik anlamında.
tabii yani çok fazla, e, marka yoktu. Çok yani az ürünler vardı.
Doğru.
E, belli temel ihtiyaçlar vardı ve e, bugünkü ambalajlarıyla değildi çoğu. Yani işte bugün hepimiz şekeri bir kiloluk paketlerde hazır markalı bir şekilde alıyoruz veya unu.
Hmm.
O zamanlar öyle değildi. İşte çuvaldan çuval şekeri alıp, aynen çuval şekeri alıp biz kendimiz paketleyip müşteriye öyle servis yapıyorduk.
Ha, tartılıp değil mi? Evet, doğru, poşetle. Hı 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 hı. Hı hı.
Ee, o süreci devam edersek e, o yüz elli metrekarelik markete o da yetmedi. Bu zamana kadar hep kiracıydık aslında. Yani o bölgelerde işte dükkanları kiralayıp ilerlemeye çalıştık.
Hı hı.
Sonra e, bir yer bulduk o caddenin üzerinde.
Hı hı.
Kendi yerimizi yapalım dedik. Aslında şeyle birlikte, bakkalcılıkla birlikte e, bu süreç tabii doksan altıdan iki bin beşlere falan geldiğimizde bu süreç oluşmuştu.
Hı hı.
on yıllık süreç içerisinde üç tane yer değiştirmiştik.
Hı hı.
E, iki bin beşlerde, iki bin dört iki bin beş işte o şeylerde, süreçlerde bir inşaata başladık orada. Kendi yerimizi yaptık.
Hı hı.
Orada da aslında zor bir süreçler oldu. E, sıkıntılar yaşandı.
Hı hı. Mutlaka olmuştur.
Şimdi bilmediğimiz bir sektör oldu babam adına.
Evet.
Yani ben de şimdi o bahsettiğim zamanlarda çocuktum yani çok küçüktüm.
Küçüksünüz. Evet.
Ee, bir şeyler oldu. İşte ailevi sağlık problemleri oldu.
Hı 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 hı.
Babamın işte dedem vefat etti falan derken bir işte bir gerileme oldu.
Hı hı.
Aslında o dönemde biz o bölgenin en büyük marketiydik.
Hı hı.
Yani e, o semtte olan herkes bizi biliyordu ama çok dışarılardan bilmiyorlardı.
Hı hı.
E, ben de iki bin on yılında üniversiteye gittim. iki bin dokuz iki bin on yılında üniversiteye gittim bu süreçte. Ailemizin yine aynı şekilde şirketi, aile bakkaliyesi mi dersiniz artık, aile şirketi mi dersiniz, devam ediyordu.
Hı hı. Hı hı.
iki bin on yılında ben üniversiteyi bırakıp işin başına tamamen geçmek durumunda kaldım.
Öyle mi?
Aynen. Dedim işte sağlık problemleri oldu, işte ekonomik sıkıntılar oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ben iki bin on yılında üniversiteyi yarıda bırakıp e, işimin başına geçmek durumunda kaldım.
Hı hı.
Şeyin temeli bu. E, işinizi severseniz başarılı olmak zaten kendiliğinden geliyor.
Kendiliğinden geliyor.
Yani kaçınılmaz oluyor.
Sanırım evet, sırrı da bu galiba gerçekten.
Evet, gerçekten işini sevmek, e, insanları sevmek çok önemli esnaflıkta. E, yine konuşmanın ilerlerinde değiniriz. İnsanları sevmek çok önemli. Yani sürekli insanlarla iç içesiniz.
Hı hı.
İnsanlarla sürekli sohbet, diyalog ya da ne bileyim tartışmalar, her, her türlü bir şeyin içindesiniz.
<laughs> Evet, hepsi içinde.
Yani insanlardan nefret ederseniz zaten bu işi hiçbir şekilde yapamazsınız.
Doğru.
iki bin on yılında ben e, oradaki e, ailemizin demiştim bir bina yapmıştık. Onun altına market yapmıştık.
Hı hı. Hı hı.
Orasını ben devraldım. Ondan sonra iki bin on yılından sonra bir iki yıllık bir rolantede bir gidiş oldu.
Hı hı.
Ondan sonra işlerimi toparlayıp e, yan tarafta bir arsa vardı. E, orasını da bir kalfa bir abimizle birlikte, inşaat kalfası bir abimizle birlikte yaptık.
Hı hı.
Ve marketimi ben orada büyüttüm.
Hı hı.
Yani yüz elli iki yüz metrekare bir marketken birden üç yüz elli dört yüz metreye çıkardım. Birleştirdik.
Hı hı.
İşte ruhsatlarımızı aldık.
E, işletmemizi geliştirdik. O zamana kadar işte şu anda bilinen mesela barkod sistemi falan yoktu. Orada biraz daha işi teknoloji kısmına sokmaya çalıştık.
Hı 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 hı.
Yani profesyonelleşmeye çalıştık orada. Yani işte o aile bakkaliyesinden çıkıp da daha böyle kurumsal veya işte nasıl anlatayım, daha teknolojik, daha böyle herkesin bildiği şu anda günümüzde alıştığınız market düzenine biz o yıllarda ilk defa kendim adıma ilk defa geçiş yaptım.
Hı hı. Daha teknolojik bir hizmete kavuştu. Hı hı.
Ondan sonra e, benim için o yılda bir evlilik oldu.
Hı hı.
Eşimle tanışmıştım o yıllarda. E, ondan sonra da yani aile hayatımı düzgün kuraraktan e, işim ilerlemeye başladı.
Hı hı.
Meyve sebze işine ben çok ağırlık veriyordum.
Hı hı.
E, o yerdeki gelişmemizin, yani marketteki gelişimimizin ilk sırrı meyve sebze oldu. Şarküteriye de çok önem veriyordum ama meyve sebzeye ayrı bir önem veriyordum.
Hı hı.
Yani meyve sebzeyi bu işin e, temeli gibi görüyordum. Nitekim de e, zaten müşterilerimiz, bizim marketlerimizden alışveriş yapan müşteriler şu anda da bilirler. E, Gökhan Gıda deyince zaten bizi meyve sebzeyle e, anarlar, yani öyle bilirler.
Hı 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 hı. Ne güzel. Aslında doğru söylüyorsunuz. Yani kuru gıda ne olacak her yerde aynı kuru gıda değil mi?
Tabii
Markası ne alırsan onu almış oluyorsun.
ben o yıllarda bu işi e, şöyle düşündüm. O yıllarda A yüz birler, BİM'ler dediğimiz, işte üç harfliler dediğimiz e, ulusal zincirler diyelim.
Üç harfler.
Ulusal zincirler o kadar da çok da gelişmiş değillerdi yani çok fazla şubeleri yoktu ama yine her mahallede, her semtte varlardı yani. E, müşteri zaten dediğiniz gibi yani bakliyat alacağı zaman veya şey alacağı zaman elinde alternatifi çok.
Hı hı.
Bu işte rakip çok. Aslında rekabetin olması da e, rekabet başarıyı getirir. O da çok güzel bir şey.
Mutlaka.
Ama bu meyve sebzeyi e, o tazeliği sağlayıp o her günkü şeyi sağlamak çok zor olduğu için e, diğer arkadaşlarım diyeyim, rakipler ya da uğraşamıyorlar ya da uğraşmak istemiyorlar.
Katılıyorum. Katılıyorum buna.
Ben o dönemde e, bu işi kendime el atmıştım.
Hı.
E, ilk büyüttüm marketimi. İşte ondan sonra ikinci şubeye falan gelmeden anlatayım. İkinci şubeleşmeye başlamadan e, bir araba aldım kendime.
Hı hı.
İşte orta düzey bir panel van bir araç. Yani marketimi kapatıyordum. İşte o zaman da yanımızda bir iki çalışan arkadaşımız vardı. Hala da bizimle devam ediyorlar bu arada. Çok uzun yıllardır çalışan ekibimiz bizimle devam ediyor.
Ya ne güzel.
Ee, her akşam marketimi kapatıp binerdim aracıma. Gece hale giderdim.
Evet.
Meyve sebzemi bütün gece alırdım. Kendi seçerdim. Kendim şey yapardım.
Hı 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 hı.
Kalitesini, şeyini, ürünün her türlü kendim ilgileniyordum.
Hı hı.
Getirip de sabah reyonlarımızı yapıp Yine işletmemizi ve uzun bir dönem,
Evet. Bence de. Yani ben bu sektörde değilim ama e, bu işin sırrı bu bence.
evet.
O meyve sebze tazeyse, güzelse inanılmaz bir rağbet oluyor vatandaş tarafından. Belki de vatandaş da şunu mu arıyor? Mesela pazarın olduğu gün zaten hani e, taze ürünlere gidiliyor ama her gün taze ürün bulmak isteyebilir insan.
Evet, yani ihtiyacın ne zaman oluşacağı belli olmuyor.
Belli olmuyor.
Yani şimdi hepimiz evimizde anlık misafiriniz olur, e, ailesel durumlar olur.
Hı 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 hı. Farklı bir şey oluşabilir. Evet.
Yani meyve sebzenin veya işte market ihtiyacının ne zaman ihtiyaç olacağı hiç belli olmuyor.
Evet.
Yani sen bu şu an bakıyorsun bir ihtiyacın yok. beş dakika sonra bir ihtiyaç doğuyor.
Olabilir, evet.
Yani insan psikolojisiyle de alakalı.
Hı hı.
Yani aslında güzel bir işimiz var. Yani ilgilenirsek, çeşitliliğimizi sağlarsak, çeşitliliğimizi geliştirirsek, yani ben geliştirmeye çalışıyorum her gün.
Hı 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 hı.
Önümüzdeki dönemde daha da güzel yatırımlar olacak inşallah bu konuyla ilgili. Ürün portföyümüzü geliştirince yani alışverişin de büyüdüğünü, başarının da geldiğini ben o zaman anladım zaten.
Hı hı hı. Ya da şu tercih edilmek, değil mi?
Evet, tercih edilmek de diyebiliriz. Yani tercih şöyle bir şey. Bir ihtiyaç var ortada.
Hı hı.
Bu ihtiyacı karşılanacak bir yer arıyorsunuz.
Hı hı.
Yani her yerde her istediğinizi bulamıyorsunuz. Bulduğunuz yeri tercih etmek durumunda kalıyorsunuz.
Doğru.
Ve bununla beraber fiyat politikanız ve ürün çeşitliliğiniz ve ürün kaliteniz de güzelse zaten otomatikman bir müşteri portföyü oluşturuyorsunuz kendinize.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu yer otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört, işte bundan yaklaşık bir on gün önce hizmete açtık burasını.
Hı hı. Hı hı.
Ondan önce hemen yanında bir yerimiz vardı.
Hı hı.
Burasını da yaklaşık iki yıl önce açtık.
Yan yana olmasını özellikle mi tercih ettiniz?
Yan yana olmasının sebebi şu, biz şimdi orada sekiz yüz metrekare bir işletmemiz vardı zaten yanında, hali hazırda çalışıyorduk.
Hı hı.
Biz burasını açarken bu kadar, yani dürüst olmak gerekirse böyle bir talebin olacağını kestiremedik.
Hı hı. Hı hı.
Burasını planlarken işte mağaza düzenimizi, işte kurulumumuzu normal standart seviyelerde yaptık.
Hı hı.
Ama işte konuşmaya başladığımızda anlattığımız gibi o kaliteli meyvenin kalitelisi, şarküterinin kalitelisi insanlar tarafından fark edilmeye başlanınca bu sefer tercih noktası haline geldik.
Hı hı.
Tercih noktası haline gelince buradaki mağaza bizi taşımamaya başladı. Yetmemeye başladı.
Hı hı.
Yani kasalarda derin kuyruklar, işte raflarda personel yetiştirememeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Bir büyüme ihtiyacı duyduk kendimize.
Yani aslında iş işi mi getirdi?
Aynen öyle oldu. Aslında iş ilerledikçe e, sistem kendini otomatikman büyütmek zorunda kaldı.
Hı hı. Şu an hangi noktalarda var e, iş yeriniz?
Şu anda e, ilk başladığımız o bahsettiğimiz çiftlik önü İsmail Yazıcı Caddesi'ndeki yerimiz duruyor.
Gökhan Market, Gıda. Hı hı.
E, Çınarlı'da yine o bahsettiğimiz Tepe Gross e, mağazasının ilerisinde e, Papaz Çeşme denilen Erzurum Derneği'ne doğru giderken o Tepe Değirmenler Caddesi'nin sonunda bir şubemiz duruyor.
Hı hı.
O da hala aktif, e, çalışıyor. E, bu Tepe Gross mağazamızda, büyük mağazamızda yoğunluktan dolayı e, müşteriler oradaki küçük marketimizi tercih ediyorlar. Yani bir sürü arkadaşım var çevremde, eşimiz, dostumuz, bizden alışveriş yapanlar.
Hı.
Yani ben ağızlarından özellikle duyuyorum yani ya Gökhan orada çok kalabalık. O yoğunluktan dolayı biz diğer tarafı tercih ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü ürün aynı.
Hı.
Yani arabamız gelir meyve sebzemiz.
Hı hı.
Zaten tek yerden alınır meyve sebzemiz. Bütün şubelere arkadaşlarımız tarafından dağılımı yapılır.
Onu nasıl yapıyorsunuz peki? Mesela işte haftalık bir alışverişle mi? E, günlük mü?
Yok. E, şu anda günlük. Her gün.
Her gün.
Her gün. Şu anda mal gelmeyen bir gün yok. Yani meyve sebze için e, zaten hava sıcak biliyorsunuz.
Hı hı.
Ürün dayanma ömrü çok zor.
Hı hı.
E, ve tazeliği de sağlamamız için mutlaka günlük yapmamız lazım.
Hı hı. Günlük.
Her gün e, Gökhan Gıda'nın e, mağazalarına her gün sabit meyve sebze, şarküteri ürünleri her gün günlük taze açılır.
Hı hı. Peki bunların tedariğini nereden sağlıyorsunuz?
E, Bunların tedariğini farklı farklı bölgelerden sağlıyoruz. E, Bir arabamız zaten her akşam İstanbul haline gidiyor. Oradan e, işte bu bölgede bulamadığımız malları oradan tedarik ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, Bir arabamız Antalya'dan, e, sebze arabamız Antalya'da.
Hı.
Evet, kışın portakal, muz direkt üreticiden. Zaten e, fiyatlarımızın da uygun olmasının sebebi bu.
Hmm, aa, ne kadar güzel.
Direkt aynen Antalya'dan e, direkt üreticiden alıp e, aradaki nakliyeyi masrafımıza yansıtıp direkt tüketiciye bu şekilde oluştur e, iletiyoruz malımızı.
Hı hı. Hı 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 hı. Şimdi biz az önce e, işte şey yaptık, hem görelim edelim dedik, ziyaret ettik. Gerçekten dediğiniz gibi daha girildiği anda o meyveler, sebzeler o kadar canlı ki hani al beni al beni şeklinde bakıyorlar ve insanlar da çok keyifle e, geziyorlardı. Biz büyük olan marketinizi gittik, çektik. Çeşitlilik de bence son derece yeterli, değil mi? Bütün e, ne derler, dal mı diyorsunuz, başlıklardan var.
Evet, e, evet, evet. E, tüm ürün yelpazesini orada yani mutlaka eksiklerimiz vardır yani. Zaten eksiklerimizi görüp e, üstüne tamamlama, eklemeler yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Mutlaka eksiklerimiz de vardır ama e, hemen hemen her şeyi bulundurmaya çalışıyoruz yani.
Evet, var, var belli.
E, şey olaraktan.
Peki bizim e, Türk insanında şu da var değil mi? Siz şimdi yıllardır bu işi yapınca Evet, ihtiyaç için bir gidiliyor ama bir de bir bakınayım hani ne var, işte bir şey var mı falan filan. O anlamda da belki insanlar o zenginliği görmek istiyor. Yani almasa bile e, işte şampuanlar reyonuna bakayım mesela ya da başka bir reyona bakayım. O anlamda da bence yeterli ve zengin tutmak gerekiyor mu?
Kesinlikle öyle. Yani e, genelde bayan müşterilerimizde bunu çok hissediyorum ben, yani görüyorum.
Hı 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 hı.
E,
Kadınların sesiyim şu anda ben.
sıkı yani sıkıntı durumda.
İşte birazcık da evet, vakit geçireyim, aynen bakayım diye.
Yani bir değişiklik olsun, bir alışveriş. Şimdi A V M'ler aslında bunlar için de uygun bir yerler ama e, A V M'ler de sıkıyor bir süre sonra.
Hı hı.
Yani farklı şey de gerekiyor. Şu anda bu yeni mağazada ben tamamen bunu planladım. Yani e, zaten içerisinde görmüşsünüzdür, geniş, çok ferah, düzenli, ferah.
Hı hı. Çok düzenli bir de. Çok düzenli. Yani düzen bence çok önemli. Hani girince böyle bir karmaşıklık yok, her şey. Bazen büyük yerlerde şey oluyor. Yani ay o nerede bu nerede bakıyorsunuz ve bulamıyorsunuz. Ben bugün sizde onu hiç düşünmedim. Yani çok belli neyin nerede olduğu. O anlamda da acaba bir destek mi aldınız uzman?
Aynen. Yok, e, herkes aynı şeyi soruyor. Tamamen kendim çizdim marketin e, projesini, şeyini.
Hı hı.
Zaten bu benim yaptığım e, sanırım altıncı yer falan oluyor. Ben şimdi burasını ustalık eserim olarak nitelendirdim.
Hı hı. <laughs> Bravo.
Şey olaraktan e, şimdi o şeylere atladık, e, konuşmaları yani çiftlik önünde tamam bir mağaza aldık.
Hı hı.
Yani babadan kalma yaptık, geliştirdik ama ondan sonra biz e, Muratlı Caddesi'nde bir yer satın aldık.
Hı hı.
Sonra işlettik bir dönem, devrettik.
Hı hı. Hı hı.
Sonra Hürriyet'te bir manav açtık, bir dönem işlettik, devrettik.
Hı hı.
E, bu esnada Çınar'daki o Papaz Çeşme dediğimiz bölgedeki mağazayı e, bir arkadaştan satın aldık.
Hı hı. Hı hı.
Onu geliştirdik, e, değiştirdik. Orada hala faaliyetimiz devam ediyor.
Hı hı.
İşte Tepe Gross'un yanındaki o Tepe Değirmenler mağazası, orasını tamamen yine ben kendim planlayarak, programlayarak yapmıştım. Ondan sonra da bu büyük mağaza, burasını ben şimdi ustalık eserim olaraktan nitelendiriyorum inşallah.
Hı hı. Hı hı. Daha tecrübeli değil mi?
Aynen.
Diğer yerlerde belki tecrübe de kazanmış oldunuz.
Tabii aslında her yaptığınız işte bir eksiğinizi görüyorsunuz.
Evet, mutlaka bir kazanım elde edersiniz.
Yani şimdi insanlar şey düşünüyor da tecrübe yani parayla satın alınabilecek bir şey değil.
Değil.
E, deneyip gördükçe, deneme yanılma yöntemiyle e, çok daha tecrübeler elde edinebiliyorsunuz.
Değil. Ben size şöyle söyleyeyim, yorum getirenler inanın sadece koltuğunda oturup izleyip yorum yapıyorlardır. Aa işte Gökhan Bey şöyle mi yapsaydın, böyle mi yapsaydın? Yani o zaman buyurun yapın demek lazım aslında.
Evet. Değil işte. Biz e, mağazayı kurarken yani sürekli evde eşimle tartışıyorum yani gece üçte, beşte eve bu saatlerde gittik hep yani orada o düzen.
Hı hı. Hı hı. Doğrudur, doğrudur, inanırım. Evet.
Siz şimdi baktığınızda dümdüz bir yer görüyorsunuz ama o kadar o kadar fazla parametresi var ki o marketin, o kadar birbiriyle bağlantılı noktaları var ki şunu duyuyorum yani bizim çocuğumuz, işte bizim kardeşimiz.
Dümdüz bir yer ama o hale nasıl geldi? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Beni çok uzun yıllardır tanıyan insanlar da var.
Mutlaka.
Tanımayanlar da var. Yani değişik yorum yapanlar da var ama genelde olumlu şeyler duyuyorum. Olumsuz şeyler de mutlaka oluyor yani. Gerçeği yansıtmayan konuşmalar da oluyor.
Hı hı.
Olumsuz karşılaştığımız yorumlar da oluyor mutlaka. Yani bir yorumu görüyoruz. Yani bundan bir ders çıkartıp aslında o şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Yani çok da kulak arkası yapıp bu neymiş deyip sallamıyoruz.
Hı hı.
Yani bir kötü bir yorum da gelse, bir eleştiri de gelse bunu hemen dikkate almaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama şu anda e, yerel market olmamızın e, avantajlarını yaşıyoruz diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, çünkü Tekirdağ'ımız yerel, yerel marketi seven bir bölge.
Hı hı.
Aslında Trakya böyle.
Çeşitliliği var mı sizce? Yerel marka çeşitliliği?
Var şu anda bizimle birlikte, yani biz sanırım işte iki marka daha var, iki market daha var bizimle birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da uzun yıllardır kurumsallaşmış firmalar. Biz daha henüz yeni kurumsallaşmaya başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, aslında biz yani iki tane market var benim önümde gördüğüm yani.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir tanesini biz tamamen örnek alaraktan aslında düzenim, düzenimizi kurmaya çalıştık.
Hı hı. Aslında şöyle, bence siz kurumsallaşmakta yeni olabilirsiniz ama baktığınız zaman çok eskiden geliyorsunuz.
Aynen öyle.
Yani hani bugün doğmuş bir e, markada değil tabii ki.
Evet. Değil.
Orada bence haksızlık yapmayın kendinize diye düşünüyorum. E, peki m, babanız ne düşünüyor? Yani kendisinin belki köyde çok küçük bir bakkalından şu anda evladı çok güzel bir noktaya getirdi. O noktada da ne hissediyor?
Evet, e, tabii o da ailem de yani gurur duyuyor bu durumda. Onlar da sevinçliler yani bu durumda bu, böyle olmasını.
Hı hı.
Onlar da isterdi.
Hı hı.
Onlar da böyle olmasını arzu ederlerdi.
Mutlaka.
İşte zaten kendini oraya getirdi. E, yapabildiğimiz ölçüde bir şeyler yapacağız. Elimizden geldiği kadar e, hizmet etmeye devam edeceğiz.
Hı hı.
E, belki bu şube çoğaltma olur. Belki iş geliştirme olur. Belki sektör farklı bir, yani aynı sektörün farklı bir dalı olur.
Hı hı. Hı hı.
Yani kafamızda bir sürü proje var. Tabii bunu ne desek şimdi e, boşa vaat vermiş oluruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu zaman gösterecek. Zamanın içinde e, doğru yere mutlaka oturacaktır. Ama e, Gökhan Gıda şu andaki haliyle bile her zaman kaliteli, temiz, taze ürünlerini, taze hizmetini, yani kaliteli hizmetini vermeye devam edecek yani.
Hı hı.
Marketlerimizi saat yedide açarız.
Hı hı.
Eskiden altıda açmak istiyordum ben, altıda açtırmak istiyordum. Yani sabahın bereketi ayrıdır.
Hı hı.
Yani sabah açıldığı zaman yani derler ki işte eskiler rızıklar sabah dağıtılır derler.
Hı hı.
Yani sabah mağazalarımızı erken açtığında bana kalsa altıda açmak, beşte açmak istiyorum ama yani tabii herkesin, yani personelde ben çok değer veririm.
<laughs> Beşte falan açın. <laughs>
Yani herkesin ailesi var, evi var, şeyi var, düzeni var.
Hı hı. Hı hı.
Çok fazla da hani insanlara yük olmak olmamak adına yedide açıyoruz. Yani yedide bir market için gayet erken bir saat.
Hı hı. Evet.
Yani normalde bizim gördüğümüz rakipler hep dokuzda, onda açılanlar var.
Hı hı.
Geç açanlar var. Biz saat yedide her şeyimiz, marketimiz açılmış, manavımız toparlanmaya başlamış, işte şarküteri tezgahlarımız olmaya başlamış.
Hı hı. Toparlanmış.
Müşteri mağazaya gelene kadar işte alışveriş kaçta başlar? sekiz dokuzda başlar.
Hı hı.
O saate kadar bizim her şeyimiz hazır olması lazım. Manav tezgahlarımız kurulmuş, şarküterilerimiz hazırlanmış. Geçmiş dönemlerde tamam meyve sebzede kendim uğraşıyordum dedim size, hale gidiyordum, kendim şey yapıyordum ama bu kasap benim hiç bilmediğim bir nokta.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha önce hiçbir şekilde tecrübe edinemediğim bir nokta.
Hı hı.
Şimdi meyve sebzede pazarcı abilerimiz vardı.
O da biraz zor değil mi sanki? Yani ürün çeşitliliği, kalitesi.
Tabii o da zor. Yani kasap da en az en az meyve sebze gibi zor. Şimdi onu yavaş yavaş tecrübe edinmeye başladım onu. O da aslında onun gibi zor. Şimdi biz kasapta diğer zamanlarda eksiydik. Yani eksiktik diyelim daha doğrusu.
Hı hı.
Eksiydik demeyelim. Yapmaya çalışıyorduk. İşte Tekirdağ'daki yerel kasaplardan ürün alıp e, o şekilde taze taze yine tazeliğimizi bozmadan elimizden geldiğince politikamızın dışına çıkmadan ürün tedariğimizi, satışımızı yapıyorduk ama e, kontrolümüz altında değildi.
Hı hı. Hı.
Şimdi e, yeni bir oluşum yaptık kasapta ve e, kendimiz çiftlikten normal denetlenmiş, kendim bizzat e, görüp e, şeyini kontrol edip mezbahada son kontrollerini yapıp kendim gönül rahatlığıyla şu anda hayvanlarımızı kestirip ürünlerimizi yapıyoruz ve e, herkese de tavsiye ederim.
Hı hı. Hı hı.
E, mutlaka Gökhan Gıda'dan kasap ürünü alsınlar. E, özellikle çünkü
Neyiniz iddialı?
yani sucuk, köfte, sucuğumuz, köftemiz çok iddialı.
Hı hı.
Ee, özellikle müşterilere tavsiye ediyorum. Kesinlikle denemeleri lazım. Çünkü yani derler işte sucuk için işte kasabın temizliğidir derler.
Hı hı.
Çok şeyler söylerler mesela sucuk imalatı için.
Hı hı. Hı hı.
Ama gönül rahatlığıyla olsun, insanların içi rahat olsun. Kesinlikle hiçbir hile, hurda, hiçbir şey yaptırmadan bu şekilde bir sucuk imalatı yaptırıyorum şu anda. Ve e, çok da başarılı olduğunu düşünüyorum. Geri dönüşler çok güzel. Ee, ve bu titizliği devam ettireceğim yani.
Hı hı. Hı hı.
Devam ettirmeye elimden geldiği kadar devam ettireceğim.
Hı hı.
Yani şimdi marketlerim, benim marketlerim aslında benim kendi evime de alışveriş yaptığım yerler.
Yer değil mi? Doğru. Doğru. Evinize de götürdüğünüz yer değil mi?
Yani ben ben bu sucuğu da, ben kendi marketimdeki sucuğu da, kendi marketimdeki peyniri de, kendi marketimdeki domatesi de aynı şekilde alıp kendi evimde yiyorum ve yemem de gerekiyor.
Hı hı. Masanıza koyuyorsunuz.
Kendimizi düşünerekten yaptığımız için aslında kalitenin sırrı da dediğiniz gibi burada yani.
Hı hı.
Kasap ürünlerinizi şimdi tabii ki bilmiyorum, o yüzden bir şey diyemeyeceğim ama az önce e, çekimler yaparken böyle bir peynir tadımladık mesela. Çok güzeldi değil mi? Özkan Bey de çok e, peynir canavarıdır.
Yarım saat oldu bu arada.
E, o da çok beğendi. E, gerçekten şey güzel gözüküyorlar zaten, belli.
Evet. E, dediğim gibi yani işe ilk başladığımız dönemlerdeki personeller hala bizimle birlikte çalışıyor.
Hı hı.
Yani biz personele her zaman değer vermişizdir yani. E, ama maddi ama manevi konuda yani huzurlu bir çalışma ortamı yaratmaya her zaman çalış, çalıştım yani.
Peki şöyle, şimdi sizin e, çok iyi kriterleriniz olabilir ama mesela diyelim ki yani müşteriye işte orada reyondaki bir çalışan ters bir şey söylüyor, ters bir şey bakıyor falan. Onların nasıl önüne geçiyorsunuz? Yani düzenli işte eğitimler mi oluyor, toplantılar mı oluyor?
Ya tabii ki sürekli e, şimdi her birimin müdürü var, mağazaların müdürü var. Ben konuşma yapıyorum.
Hı hı.
E, özellikle kasiyer arkadaşlarla özellikle konuşuyorum.
Hı hı.
Yani siz biz mağazayı istediğimiz kadar iyi kuralım.
Aynen, aynen.
İstediğimiz meyve sebzeyi kuralım. İstediğimiz e, şarküteri, istediğimiz kasabı, her şeyi koyalım. Ürün kasaya gelip sen e, müşteriye orada o hizmeti, o güler yüzlülüğü sağlayamazsan bizim içerideki uğraşımızın hiçbir önemi yok.
Evet. Evet, kasadaki tek bir saçma cümle değil mi bazen?
Kasiyerlere evet, tek kötü bir müşteriyi kıracak bir cümle. Ya insanları da anlıyorum. Müşteriler de gergin oluyor. Yani sürekli örnek veriyorum yani diyorum adam, adam evde eşiyle kavga eder, çatmaya yer arar, sana gelir. Yani her zaman e, güler yüzümüzü, e, hoşgörülülüğümüzü kesinlikle bozma, bozmayalım, bozmamaya çalışalım. E, yoruluyoruz. Saatler bazen uzun oluyor, çalışma saatleri, elimizden geldiğince mola aralara koyuyoruz, düzenlemeler yapıyoruz ama yoruluyoruz yani nitekim kasiyerler de yoruluyor. Yani o yorgunlukla e, müşterilerin kalbini kırmayın. Sürekli uyarılarda e, bulunuyoruz ve bence e, kötü de durumda değiliz bu konuda.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ben iddialıyım yani bu fiyat konusunda biz e, bir şeyimiz yok, katı bir kuralımız yok.
Hı hı.
Biz şu kadar kar marjı olacak, şöyle olacak bir kuralımız yok.
Hı hı.
Ya biz ürünü, e, kaliteli ürünü müşteriye nasıl uygun fiyatla ulaştırabiliriz? Tamamen şu an onun kavgasındayız.
Hı hı.
Onu tasarlıyoruz sürekli. Ve elimizden geldiğince ürünlerimize, zaten bizi takip edenler bilirler, sürekli insert yaparız.
Hı hı.
E, her perşembe bizim mağazalarımızda halk günüdür.
Hı. Ne oluyor halk gününde?
Halk günleri indirimlerinde işte meyve sebzenin hemen hemen tamamının fiyatını düşürürüz.
Hı hı.
Şarküteri ürünlerinde
Ama gerçek bir düşme mi yoksa hani genelde işte şişirme bir fiyatın altından aynı fiyat bazen oluyor bazı marketlerde.
yok, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle bir şey yapmıyoruz. Zaten ta-, öyle bir şey olsa zaten bu büyüme olmaz.
Bilen biliyor mu aslında, evet, takip eden anlıyordur.
Yani insanları, e, müşteriyi bir kere kandırabilirsin.
Hı
Yani iki kere kandıramazsın müşteriyi, bir kere kandırırsın. Bir adam kandırıldığını hissederse zaten alışverişe gelmez yani.
Ayağını keser.
Biz her zaman şeffaf olmaya çalışıyoruz bu konuda. Yani bugün bizim ürünümüz bu paraysa, Perşembe günü halk gününün indiriminde biz bunun kendi karımızdan düşerekten, yani hareket olsun, insanlara gerçekten fayda olsun ve görüyorum ki yani Perşembe, alışveriş yapmak için Perşembe gününü bekleyen insanlar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani haklı durum, yani şu anda ülkenin ekonomik durumu ortada, yani e, bir şey söyle, söylenecek bir durum yok burada, bir kelime yok.
Evet, tabii. Tabii. Yani aslında Gökhan e, Gıda, Gökhan Marketler grubu diyeyim, e, tamamen halkın yanında olan bir strateji mi ilerletiyor?
Kesinlikle öyle. Zaten e, dediğim gibi bilenler de, çok uzun zamandır takip edenler de biliyor.
Hı hı.
Yeni e, yeni eklediğimiz müşteriler de var. Yeni ilk defa bilenler de var mesela başka semtlerden.
Evet, o duyumlar mesela bize de geldi. İşte e, biliyor musunuz açıldı, evet biliyoruz falan şeklinde cevaplar verdik ve inanın çok başka bir yerde oturuyorlar. Tamamen sizin oradan alışveriş yapmak için oraya gidenleri de duydum yani.
Evet, ben de şu anda gözlemliyorum. E, Tekirdağ'ın tüm semtlerinden şu anda alışverişe gelenler var.
Hı hı.
İnşallah çok kısa zamanda biz o semtlere gideriz.
Evet, neden olmasın?
Onlar gelmek çok uzak, uzak yerlere gelmek zorunda kalmazlar.